Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün yanımda kim var? Tarık Michaelson var. Burada da Ali Adıgüzel var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tenge Tenge'nin mekanı gidiyoruz. Kanki bir tane Tenge Tenge var. Karabük Üniversitesi'nde okuyormuş.
Karabük değil mi oğlum, ne Karabük?
Kanki garip garip hareketler yapıyor. Gerçekten çok korkunç biri. Ben de bunun olayını biliyorum arkadaşlar. Sizler Tenge Tenge'nin kim olduğunu, ne olduğunu biliyorsanız yorumlarda mutlaka yazın. Beni bilgilendirin arkadaşlar. Şimdi gidip onun mekanını basacağız.
Peki bir şey diyeceğim. Oğlum yürü gidelim.
Arkadaşlar Tenge Tenge'nin mekanına gidiyoruz.
Like.
Bu arada kameramanımız Yusuf Behzat Karagöz. Karpuz kanamı diğer. Nasıl gidiyor işler kanka?
Kötü.
Gelmiş. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Bu videoya sizlerden efsane bir beğeni bekliyorum. Kaç like bekliyorsun?
Her like. Ben mi? on bir bin.
Oğlum o kadar atmıyorlar ki ya. Arkadaşlar niye like atmıyorsunuz?
on bin dokuz yüz doksan dokuz o zaman.
Bu arada arkadaşlar saçımı kestim. Nasıl olmuş yorumlarda yazın. Bence çok kötü oldu ya. Gel gel yaklaş. Tenge Tenge'nin aleti. Oğlum şurası ne? Yurt mu?
Lan yoksa o şey mi? Üniversiteye mi geldik acaba? Karabük Üniversitesi'ne mi geldik?
Hayır oğlum hayır, Karabük Üniversitesi'ne gelmedik.
Enes biz neredeyiz? Dur konuma bakacağım biz. Dur. Bekle dur bir.
Oğlum Antalya'dayız biz, saçmalama. Oğlum Antalya'dayız lan, saçmalama saçmalama, kendine gel.
Ne diyor Ali burada?
Oğlum bu ses geldi.
Karabük Üniversitesi.
Enes orada zengin insanlar var lan.
Yürü gidiyoruz. Lan bir şey diyeceğim bu arada.
Şş, oğlum neresi burası kanka?
Oğlum bak Enes Allah çarpsın Karabük Üniversitesi.
Oğlum ya arkadaşlar bu arada o sırada bir şey diyeceğim.
Bak orada bak Karabük Üniversitesi. Aa, bir ses duydum.
Siz Tenge Tenge'yi biliyorsunuz mu?
Yo.
Sen bilmiyorsun değil mi? Ben Ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum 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 biliyorum.
Ben de nasıl biri?
Kanka şey uzun boylu uzun.
Tenge Tenge abimiz bu.
Bu ne?
Bu kardeşimiz Tenge Tenge. Garip garip danslar ediyor arkadaşlar ama biz şu anda gece üçte gittiğimiz için bize zarar verebilir.
Niga, niga.
Sen ne diyorsun benim akrabam lan?
Aa Behzat'a benziyor lan.
Ne kadar? Kanka ten olarak bana benziyor, tip olarak Best'e benziyor.
Aa biz şey mi lan bu yoksa Squid mi?
Arkadaşlar eğer bu space yoruma bir beğeni atın.
Arkadaşlar gel gel. Oğlum Tenge Tenge.
Ayakkabının biri nerede?
Lan ayakkabısı, Tenge Tenge'nin ayakkabısı arkadaşlar.
Enes okulun içinde bıraktı. Baksana bak tam şurada ileride, tam şurada bak. İleride tam şurada.
Oğlum lan ben bir daha video çekmeyeceğim he.
<laughs>
Kanka her videoda diyorum ki ben bir daha video falan çekmeyeceğim ama çekiyoruz. Niye böyle?
Gerçekten çünkü sen seviyorsun.
Arkadaşlar sizlerden bu videoya efsane bir like bekliyorum. Oğlum yapmayın lan, yapmayın lan.
Kaç kere sektiririm? Bahse giren var mı?
Kaç? üç sektirirsin.
İki.
Bir de topçusun anasını.
Oğlum bu sektirmez lan.
Enes sen bilgisayar daha iyisin.
Lan.
Sıra bende, sıra bende dostum. Oo, oo.
Oo. Oo, üç yaptı. Ben demedim üç yapar diye.
Arabaya dikkat.
beş, altı, yedi.
Araba, arabaya dikkat.
Altı yaptım amına koyayım.
Gidelim.
Bir de göz kontrol attım lan.
Kanka bir saniye slow.
Aa!
Kanka geçmeyelim bak abi, çok tehlikeli bir yol.
Sike sike geleceğim kanka.
Aynen. Ya tenge tenge kanala attılarsa?
Bakacağız şimdi arkadaşlar. Tenge Tenge'nin kanalı bakın görüyor musunuz? Oğlum nasıl bir yerdeyiz ya? Geldiğimiz yere bakın arkadaşlar. Tenge Tenge'nin mekanını basmaya gidiyoruz. Konuma bakabilir miyiz beyler? Tenge Tenge'nin konumuna bakmamız lazım.
Mesaj gelmiş tenge tengeden.
Ne yazmış ne yazmış?
Uyku saat uyku saatin geldi. Eğer uyumazsınız ben sizi uyutacağım. Bak.
Oğlum ne diyor bu, saçmalama. Uyku saatinizin başlangıcı geldi. Oğlum uy uyuyun diyor.
Enes konum atmış.
Bakayım bakayım bakayım.
Evet çağıracak bizi.
Karabük Bilim ve İnovasyon Mer.
Bakayım.
Kanka bu konum yanlış. Antalya'dayız biz oğlum.
Enes, Enes şuraya gösteriyor.
Kanka ben gidelim ama hemen.
Enes.
Oraya girmeyelim kanka.
Oğlum çok karanlık bir yer ha.
Çok karanlık girmeyelim.
Oğlum zaten adam karanlıkta gözükmüyor. Adam zaten zenci anasını satayım.
Oğlum adam zaten siyah.
Harbi.
Benim midem bulanıyor ya.
E dona kaldı. Dur dur kaydı duruyorum. Ali iyi değil, korktun ya sen. Fena korktun.
Oğlum biz hacı nereden gideceğiz?
Kanka şu tarafı gösteriyordu.
Kanka bu tarafa gideceğiz ha. Lan bu ne? Götü olan osurmuyor diyor.
Alt yazı Yusuf Behzat Karagöz.
Arkadaşlar burası. Yusuf Behzat Karagöz'ün lafı. Ah, oğlum konuma geldik, konuma geldik.
Nasıl geldik lan?
Buraya gösteriyor, buraya gösteriyor.
Enes birisi koşuyor orada.
Nerede nerede? Aa gidiyor gidiyor.
Baba baba baba.
Gel gel gel.
Baba ışık var, ışık.
Ali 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 Ali.
Işığın orada Enes.
Gel gel gel. Oğlum burası ne?
Çişim var, altıma işeyeceğim.
Tenge Tenge'nin mekanı. Gördün mü?
Denk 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 diye sesler geldi kanka az önce.
Ses geliyor, bunlardan ses geldi.
Lan tenge tenge gidiyor. Tenge tenge gidiyor.
Nasıl?
Oğlum gitti gitti gitti. Bu böyle garip garip yürüyordu, böyle dans ediyordu. Kanka gitti.
Abi kanka polis geliyor. Polis geliyor.
Kafası böyle. Orada tenge tengeyi gördüm. Oğlum görmediniz mi?
Uzaklaşalım, yolumuzu kaybetmeyelim. Buradan gideceğiz zaten. <laughs> Çok uzaklaşmayalım.
Tenge tenge, tenge tenge görmedin mi?
Gördüm kanka. Oğlum nasıl görüyorsunuz?
Kanka ben görmedim.
Mal mısınız kanka?
Siyahtı kanka.
Zaten
Ama bir şey duydum kanka.
Oğlum şekli, kafasının
simsiyah adam.
Siyah ses.
şeklinden.
Hayır.
Ben siyah adam sesini duydum.
He.
Sesi geliyor. Göz, ben kafayı yiyeceğim ya. Tenge Tenge'nin mekanını basmaya geldik. Tenge tenge bizden kaçtı.
Kanka o da o da tenge tenge var.
Aa, aa tenge tenge gidiyor.
Tenge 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 tenge
Tenge tenge gidiyor.
O evin içine koş
tenge tenge. Koş koş
Gördün mü gördün mü tenge
koş.
daha yakala koş.
tenge gidiyor. Ta koş ta koş. Oğlum dur lan gitme, şaka yaptım, gel gel.
Ananı sikeyim, ayağım çamura girdi.
<laughs> Islak ora. Gör, nereye gitti kanka?
Arkadaşlar eğer bu video bu video beş bin like gelirse şu tenge tenge evine gireceğiz. Şurayı gördüğünüz gibi.
Oğlum o ben o eve girmem bu arada.
Ben de girmem aga, yoksa bizi siker belki.
Eğer beş bin like gelirse girerim ama.
Ben o videoya elli on bin like gelirse anca girerim.
beş bin like gelir mi?
on bin like gelse de tereddütle.
on bin like mi?
on bin like gelsin adam YouTube kanalını satacak sana.
Tamam. Ama bence arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldim.
<laughs>
Herkes diyor beğensin. on bin like diyor. Tenge Tenge'nin evine gidiyor muyuz?
on bin değil kanka, beş bin. on bin gelemez, beş bin.
Giriyor muyuz?
Kesin. Bak beş binde kesin gireceğiz.
beş binle giriyoruz.
beş binde.
Herkes diyor beğensin.
Bak burada evin hatta on bin like gelirse evin konumunu ben satacağım YouTube'dan.
Ben de atacağım.
Yorumlara yazmayın.
Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.